Değerli Ezel Akay, merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle bu zor zamanlarda bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir Zihin Açıklığı Enstitüsü projesine sizi dahil ettik. Değerli entelektüellerle sohbet edeceğiz. Öncelikle nasılsınız diyerek başlayalım.
Teşekkür ederim. Büyüdüm, entelektüel oldum sayende.
Pandemide hayat nasıl gidiyor?
Vallahi entelektüellikten başka bir şey yapamıyoruz. <laughs> Pandemide bir parça aslında benim gibi çalışanlar, sinema sektörü aslında pek fazla, yani sektörün işçileri çok kötü durumda kaldılar. Ama fikir üreticileri, yani içerik üreticileri zaten biraz da masa başında çalıştıkları için alışkanlıklarına çok ters bir dönemle karşılaşmadılar. Tabii hepimizin derdi olan sosyal mesafe çok can sıkıcı oldu ama biraz da dijital platformların, yani streaming platformlarının canlanmasıyla sektör tekrar ayaklandı. Bundan bir beş altı ay önce yani başlayarak tekrar bir üretim safhasına geçildi. Setlerde sıkı önlemler alındı. Çok az korona vakası ortaya çıktı. Çok az, yani Türkiye'ye oranla çok çok az. Çünkü çok sağlam sendikalarında ilk defa olarak bu son iki senedeki müthiş baskısı ve tutarlılığıyla diyelim, yani herkes de destek oldu. Bütün setlerde çok sağ, sağlam güvenlik önlemleri alındı. Çalışma saatleri özellikle düzenlendi. Hem streaming platformları, sinema ve reklam bu çalışma saatlerine giderek çok daha sağlam bir uyum gösterdi. Büyük bir başarı kazandık. Bunun da pandemide faydası oldu. Hem çalışabildik hem de üretebildik aslında. İşte ben biraz daha masa başı çalışanlarındanım. E, setler çünkü kısa sürüyor, yani dört hafta, sekiz hafta. Onun öncesi ve sonrası ağırlıklı olarak bir iki kişi odalarda e, yalnız başınıza çalışıyorsunuz. E, dört beş tane proje ürettim. Geçen sene başlamıştık bu filme, şu anda çalışmakta olduğum filme. Yapımcısı cesaret gösterdi. Seneye sinemalara, yani Ekim'de falan sinemalara girmek üzere bir de film çekimine başladık. Onun hazırlıkları yeni bitti. İşte önümüzdeki hafta çekimlere giriyoruz.
Mahsuru yoksa şu andaki projenizin ismini de e, baş...
Tabii mahsuru da yok. Zaten bütün projeler bu aşamada tanıtılmaya başlanıyor. Osman Sekiz diye sevgili hem oyuncu hem yazar Kemal Uçar'ın bir senaryosu bu. Bir evde klostrofobik, agorafobik bir insan. Klostrofobik değil, tam tersine agorafobik bir insan. Yani dışarıya çıkmaya korkan bir insan. Sanki pandemi döneminin için yazılmış bir şey gibi bu. Dışarı çıkmaktan hoşlanmayan, sosyal hayattan uzak duran, bir hastalığı olan bir genç adam.
E, ve onunla birlikte yaşayan beş canavarın hikayesi. Fantastik, romantik bir hikaye. Bu beş canavarla birlikte bir köşk, dededen kalma bir köşkte kalıyor.
Şu anda da oradayız zaten.
Evet, şu anda da oradayız. Onun dekorlarının içindeyiz. Bir köşkün bütün iç donanımını değiştirdik. Böyle çok steampunk denilen bir tarzda bir garip bir evrende geçiyor hikaye.
Aslında size e, sohbetimizin başında entelektüel dememin özellikle sebebi şuydu. Siz daha pandemi yokken oyuncuların sendikalı olması, setlerdeki çalışma koşullarına e, vurgu yapan bir e, sinema insanıydınız.
Evet.
E, bu yüzden özellikle onu söyledim. Çünkü hani zaman da sizi doğruladı. Çünkü entelektüel demek ileriyi de okuyabilen insan demek.
<laughs>
Onu da söylemek isterim şu anda.
Teşekkür ederim.
Peki hocam, aslında kısmen söylediniz ama yine de şuradaki vurguyu merak ediyorum. Bu süreçte çünkü bazı insanlar olumlu etkilendi. Ee, bizim sektörümüzdeki insanların hani çalışabilmesine devam edebilmesi gibi, e, sizin de söylediğiniz gibi.
Hı hı hı.
Ama çoğunlukla da insanlar hani yoğun bir melankoliye de gark oldu. Sizde e, ruhani olarak pandemi öncesi, pandemi sonrası diye bir kırılma noktası yaşandı mı içinizde? Bunu hissediyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bizim sosyal olmaya, yani bir arada olmaya ihtiyacımız var. İstediğimiz kadar yalnız kalmayı isteyelim, arzu edelim. Mutlaka tekrar bir araya gelip bir insan olmanın hallerini tecrübe edip tekrar yalnız kalıyoruz aslında. Yani topluca sinemaya gitmek, evde sinema seyretmekten çok daha farklı. Topluca tiyatroya gitmek, topluca konserlere gitmek, topluca nümayişlere katılmak, topluca protesto gösterilerine katılmak. Bunlar bizim için e, kadim ihtiyaçlar. Dolayısıyla ben de bu ihtiyacı duyuyorum ve etrafımda az insan olması beni rahatsız ediyor. Etti de zaten. Ama dediğim gibi ben bu pandemiyi ve bu izolasyonu bir fırsat olarak gördüm ve şehirden koptum. Yani şehir denen şeyi ben benim bütün hayatımı aldı aslında. Şehirde yaşadım. Fakat birden fark ettim ki şehre ihtiyacım yok. Şehir benim için artık gidip gelinen bir yere dönüştü bu bir sene içinde. Köyde bir evim var, oraya yerleştim. İstanbul'da bir arkadaşımın evi var, orada gidip geliyorum. Doğaya geri dönebilmek, doğanın, doğanın cefasını çekmek kaydıyla geri dönebilmek için bir fırsat oldu aslında. Çünkü doğada yaşamak öyle hani hadi gidelim doğada yaşa, bu doğa koca, kucaklarını açmış bizi beklemiyor. Tam tersine defol git buradan diyor doğa. Doğada yaşamak çok zor, zahmetli, kirli, e, hastalık imkanı çok. Ayağını kırarsın, oranı buranı bezelersin. Hiç kolay bir şey değil. Besinini elde etmek için yani gidip bakkaldan ekmek alıyorsun. Orada ekmeği kendin yapmam lazım aslında. Bütün bunlar insan için hiç kolay şeyler değil. Ama tabii orada da bir başka rahatlık var insani olarak. Doğaya yakın olmanın müthiş bir psikolojik etkisi var, olumlu. Pandemide de çok gerekli bir şeydi. Her tabii herkesin herkesin bu fırsatı yok.
Ve açık olmak değil mi? O space.
Benim oldu Allah'a şükür. Bunlardan faydalandım. Bundan sonra da buradan geriye dönüş yok benim için. Yani bu keşiften geriye dönüş yok. Ama şehre dönüş tabii ki var. Gideceğim, geleceğim. Bu da arkadaşlarım, işlerim. Yani her film çekiminde mutlaka İstanbul'da e, vakit geçirmek gerekecek. E, bu da iyi bir şey.
Köy derken neresi?
Yakın bir buçuk iki saat mesafede e, bir köy.
Peki kendinizi sanatsal bağlamda tanımlarken hangisi öncelikli? Sinema insanı mı, yönetmen, yapımcı, yazar? Daha çok kendinizi hangi kimlikle?
Vallahi ne yaparsam yapayım ben ne yaparsam yapayım fark ettim ki ben hikaye anlatıcılığı yapıyorum. Özellikle yapımcıysam mesela senaryoyu bulmak, yönetmeni bulmak, kaynak bulmak, o hikayeyi canlandırmak gibi hepsinde aslında yönetmensem öyle, senaristsem öyle. Hepsi bir hikaye anlatıcılığı mesleğinin çeşitli ayakları. Ben artık bunu çok uzun süredir benimsedim. Ben yani başka bir şey isim koymaya gerek duymuyorum. Ben bir hikaye anlatıcısıyım.
O yüzden Ezop isminde de
Onu tabii onda onda ısrar eden ben değilim.
ısrarcısınız.
Onu benim arkadaşlarım buldu ve taktılar zamanında bana. Annem bile dalga geçmek için Ezop derdi. Ben de madem dalga geçildiğim isim bu, ben de sanat icra ederken içten davranayım ve bu ismi koyayım kendime dedim. Tamamen bir tesadüf.
Yorucu olmuyor mu sosyal medyanın etkilerine maruz kalmak? Şundan dolayı soruyorum. Aynı zamanda futbolcularla ya da bazı rockstarlarla e, sohbet ederken şunu gözlemledim. Onlara yapılan en büyük öneri aman sosyal medyada hakkınızda yazılanları okumayındır.
<laughs> Evet.
Hani çünkü sizinle de ilgili araştırma yaparken böyle saçma sapan şeyler de gördüm mü?
Tabii.
Ya hani üzülmüyor mudur dedim mesela.
Evet.
E, bu yoruculuğa karşı nasıl mücadele ediyorsunuz?
Sosyal medya olmadan önce de, e, sosyal medyanın bu kadar yoğun sosyal ilişkiler için kullanılmasından önce de mesela film yaptığımda insanlarla konuşmaya gidiyordum. Ya insanlar geliyorlardı bana, benle konuşuyorlardı filmle ilgili ya ben onlarla konuşuyordum. Reklamcılık yaparken reklam ajansları ve müşterilerle hikayeleri konuşuyordum. Ben hayatını konuşma üzerine, sohbet üzerine, fikir alışverişi üzerine kurmuş bir jenerasyondanım. Bundan hoşlanan insanlar vardır. Hiç hoşlanmayan, hiç haz etmeyen insanlar vardır. Bu çok insani şeyler bunlar, olabilir. Karakter farkları bunlar. Ben bundan medet umanlardanım. Sadece hoşlanmak değil, medet umuyorum. Bir şey, bir fayda umuyorum sohbetten, konuşmadan. Ve bütün filmlerimi ben üzerine konuşulsun diye çekiyorum. O konuşmaya ben de daha bir süre sonra tabii ki ben de katılıyorum. Benim E, sanatsal stratejim neredeyse bu. Yani bir sanat eseri yaratalım, ondan sonra onu zihni ve duygusal değerlendirmelere açalım ve oradan adım atalım. Yani bir akıl fikir dünyası yaratmaya yardımcı olsun. Bütün konuşma dediğimiz şey de benim için böyle bir anlam taşıyor. Sosyal medyada konuşmanın yeni, yeni ama tek değil tabii ki, yeni bir yolu. Ben hakkında insanların çok negatif düşündüğü birisi değilim. Buna ikna oldum. Genellikle benimle ilgili pozitif düşünüyor insanlar. Bundan aldığım cesaretle de rahatlıkla negatif tepkilere katlanabiliyorum. Hatta onları ilgiyle izliyorum.
Sinema ateşi ilk ne şekilde düştü yüreğinize? Profesyonel sinemacı olma yolunuzda en büyük itici güç neydi? Kırılma noktası ne oldu yani sizin için?
Aslında şöyle, ben çok geç sinemayla, yani sinema yapayım ben, öyle bir şey var yapılabilire çok geç ikna oldum. Yani ben esas olarak tiyatrocu olacağımı düşünüyordum. Yani makine mühendisliğinde okuyordum ama tiyatro kulübünde, Boğaziçi Üniversitesi oyuncularında çalışıyordum. Sonra yurt dışına, Amerika'ya tiyatro okumaya gittim. Tiyatrocu, oyuncu ve yönetmen olacaktım. Sonra bir ara bir oralarda bir çok film seyrettim ve birden dank etti. Yapılabilir bir şey bu. Fakat esas olarak sinemaya ilgim benim hikayelerimi oyunlaştırmak yerine filmleştireyim diye düşündüğüm an oldu aslında. Yani ben bir hikayeyi sinema filmine çevirme arzusuyla sinemacı oldum. Üstelik de sinemacı falan olamadım. Gittim salak gibi önce bir reklam yönetmeni oldum. Ama o benim için bir okul oldu. Orada e, kamerayı, kadrajı, kısa hikaye anlatmayı öğrendim diyebilirim. Ondan sonrası biraz doğal bir ısrarla illa yapmalıyım deyip deyip biraz para biriktirip bu işlere girmekle oldu.
Bir film izlediniz ve tamam ben de sinemacı olacağımdan çok genel olarak
Daha çok bir hikaye düşündüm ve baktım bunu sahneden çok sinemaya daha yakışır deyip sinema hoca, onları sinemada anlatmaya karar verdim.
Tabutta Rövaşata gibi kült bir esere yapımcı olarak imza attınız. Benim burada bu filme dair sormak istediğim şey şu. Bu tarz bağımsız filmler yeniden çekilebilecek mi sizce? Çünkü hani doksanlar Türkiye'sinin de bir insan aslında bir panoraması gibiydi. seksen darbesi sonrası belki de hani kalan son naif insanlar e, oradaki karakterler. Hani atı, atları atlayıp gittiler mi o, o kuşağın insanları?
Evet.
Yani günümüze baktığımızda bu tarz filmleri çekmek daha zor. E, bu tarz bağımsız kafalı filmleri artık bu kültürü yaşatmak daha zor diyor musunuz?
Demiyorum, tam tersini diyorum. Bu tür filmleri yaşatmak çok daha kolay artık. Bu tür filmlerin seyircisi de var artık. Tabutta Rövaşata'yı on dört bin kişi seyretti. Ama Kelebekleri yüz elli bin kişi seyretti. Tabutta Rövaşata'nın çıktığı dönemde yanlış hatırlamıyorsam on beş tane Türk filmi vardı sinemalarda o sene. Şimdi iki yüz tane var. Bu iki yüz filmin yüzde yirmisi bağımsız sinema filmleri diyebileceğiniz, yani kırk elli tanesi ve içlerinde çok güzel, çok ilginç filmler var.
Tabutta Rövaşata kadar ilginç, ondan daha da iyi bir teknolojiyle tabii, çünkü çok eski bir dönemin filmi o ve çok zor bir, e, e, çok pahalı malzemelerin olduğu sinemacılar açısından bir dönemde yapılmış film. Şimdi çok da ucuz film yapmak. Yani film teknolojisi çok ucuzladı. Eğer göze alıyorsanız böyle basit tekniklerle çekmeyi, filminiz ona uygunsa çok ucuza mal edebilirsiniz filmleri. Ve mal ediliyor ve yapılıyor. Ve dediğim gibi her yıl en az otuz tane bağımsız, senin bağımsız film dediğin, benim gişeyi önemsemeyen film dediğin, çünkü bağımsız falan değiliz, her, hepsi paraya bağlı. Para denen lanet şeye bağlı ve hiç parasız sadece bir kere falan film yapabilirsiniz. Devamlı yapamazsınız zaten. Onun için bağımlıyız hepimiz. Sadece piyasa koşullarından bağımsız olabiliriz. Sinema teknolojisi demokratize oldu, yayıldı, ucuzladı ve bu sayede yeteneği olan herkese film çek, hikaye anlatabilme imkanı doğdu. Ve bunu da bu imkanı her yıl otuz kırk filmden söz ediyorum. Son on yılda üç yüz tane böyle film var. Tabutta Rövaşata gibi film var demektir bu.
E, peki e, ticari sinema, sanat sineması, bağımsız sinema diye ayrım yapmıyor musunuz?
Tamam.
Çok.
Yapmıyorum. Gişeyi önemsemeyen filmler, gişeyi önemseyen filmler ayrımı daha doğru bir ayrım.
Hı hı.
Yani gişede ne olursa olsun, seyirci gelsin gelmesin bu filmi yapacağım ben diye yapılmış filmler var. Bir de yok aga, gişeden mutlaka şu kadar e, bilet sattırması gerekir diye yapılmış filmler var. Bu kadar basit. Bu ayrım bundan ibaret. Yoksa hepsini sanatçılar yapıyor.
E, mesela karpuz kabuğundan e, gemiler yapmakta da hani e,
Evet. Tabii. Hiçbir gişe derdi yoktu onun.
bunları yaparken bilinçli olarak hani gişe derdimiz yoktur mu diyor insanlar.
Gişe, şunu kastediyorum. Gişe aklına gelmeden, gişeden bağımsız bir şekilde düşünerek çekilmiş filmler. Ben bu filmi yapmak istiyorum diyor yönetmen ve yapıyor. Gişe diye bir derdi kafasında yaşatmıyor. O filmlerin sonucu başka. Mutlaka gişeden şunu almalıyız diyen filmlerin sonucu başka. Çünkü gişeden belli bir e, rakamı elde etmek için yapmanız gereken endüstriyel standartlar var. Ünlü oyuncular seçeceksiniz. Konusu standart, yani kolay yutulur bir konu olacak. İçinde çok enteresan şeyler yapmanıza izin var ama e, uçmanıza gerek yok. Pahalıya mal olmaması lazım. Bir bütçe sınırında olması lazım. Çünkü ünlü oyunculara çok para ödeniyor. Daha fazlasını da e, sinematografiye ayırmamak gerekiyor gibi böyle bir yığın koşul var. Bunlar bir filmin özgünlüğünü ve içtenliğini azaltma tehlikesi olan şeyler. Ama bütün filmler, bütün gişe filmleri de bu anlamda içtenliksiz değil, bazen denk geliyor. Her şey birbirine denk geldiği için de iyi filmler çıkıyor orada da şüphesiz.
Hı hı. Bu sefer de e, Ekşi Sözlük'ten bir kullanıcının, Kedi Aman'ın bir ukdesini size iletmek istiyorum.
E, Hacivat Karagöz neden öldürüldükten sonra Metin Erksan'ın sizin hakkınızda bir yazısı olmuş.
Evet. Evet.
O yazıyı okuduktan sonra neler hissetti çok merak ediyorum diye sormuş arkadaş.
Şöyle düşündüm. Ben iyi tanıyorum Metin Bey'i, rahmetli Metin Erksan'ı. Çok severdim ama o herkesi çok sevmezdi. Şöyle düşündürdü bana, bir kere abartmış dedim.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ama abartmasının arkasında strateji var. O belli tipte filmler yapılsın istiyor. Hem beni hem piyasayı teşvik etmek için de o yazıyı yazdı. E, o yani bu bizim e, hamasi kültürün artistik bir versiyonunu da arıyor. Yapılsın istiyor. Onu, o beni teşvik için yazılmış bir yazıydı. Ben filmi beğenmediğini düşünmüyorum. Mutlaka beğenmiştir, ilginç bulmuştur ama daha çok bir sinema sektörüne e, bir kızgınlığı da var onun. Haklı kız bir kızgınlığı var. E, onlara bir uyarı, bir öneri olarak da e, beni övdüğünü düşünüyorum.
Hı hı. Levent Kazak da orada harika bir uyum olduğunu düşündüm o filmde.
Evet, evet.
Ee, Erdoğan Aydın'ın Nasıl Müslüman Olduk es- eseriyle paralellikler de var aslında.
Evet.
Çünkü o Karagöz'ün o şaman karakteri, şaman halleri aslında hani Türklerin İslam öncesi hayat tarzından Müslümanlıkla e, yeni tanıştıkları bir evrede geçiyor.
Evet. Evet.
Aslında bir yanıyla inanılmaz devrimci bir e, haleti ruhiyesi var filmin. Aynı zamanda iyi oyuncular ya da popüler oyuncular da var.
Evet.
Yani aslında biraz önce konuştuğumuz o formüle, formülü biraz hayata geçirmiş belki de e, filmografinizdeki ilk filmlerden diyebilir miyiz ona?
Evet, evet. Tabii. Yo, ondan önceki Neredesin Firuze de öyleydi. Ondan sonraki Yedi Kocalı Hürmüz de öyleydi.
Evet, evet.
Ben filmlerin popüler olmasını, gişede başarılı olmasını önemsiyorum. Önemsemeyenlerden değilim. Önemsemeden yaptı, yapmayı planladığım filmler de var elimde. E, ama ben popülerliğini, popülistliğini değil, bir, e, bir sanat eserinin popülerliğini çok önemsiyorum. Mümkün olduğu kadar çok insan seyretmeli. Bunun için de elimden geleni, filme zarar vermeden elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Oyuncuları ikna ediyorum, ikna oluyorlar, çok zor ikna olmuyorlar benimle çalışma konusunda. Bir eğlence sunuyorum. Hem seyirciye hem oyunculara. Bir iç gıcıklayıcı içerik arıyorum. Hem seyirci hem oyuncular hem yapımcılar için. Dolayısıyla bütün bunlar projelerin popüler olma imkanını yaratıyor. Benim anladığım kadarıyla popülerlikten. E ama mesela Hacivat Karagöz şu anda çok popüler bir film ama gişeye girdiğinde sadece yedi yüz bin kişi seyretti. Bu da popüler bir rakam. Yani bu bir gişeyi önemsemeyen filmlerin ulaştığı rakamlardan değil. Ama bana yetmemişti o zaman.
Sizin zaten e, Pınar'la, Pınar Öğünç'le yaptığınız bir röportajda e, bu filme dair söylediğiniz ilginç bir cümle var.
Mutsuz bir yönetmen değilim. O film yüzünden battığım için mutsuz bir yapımcıyım demişsiniz.
Evet.
Yani <laughs> belki acı bir durum ama bunu okuduğumda çok güldüm.
<laughs> Evet bu... Evet.
Bir yanıyla hani size olan sempatim arttı. Çünkü çok dürüstsünüz kendinize karşı.
Estağfurullah.
Ama e, aslında sektöre yönelik de bence e, acayip bir tespit.
Evet, yani doğru öyle, fakat bu mesela sektörün suçu değil. Bu sinemanın bir tür kaderi. Yani yapımcılık yapıyorsunuz, mutsuz oluyorsunuz, yönetmenlik yapıyorsunuz aynı filmde. Herkes çok beğeniyor ama para kazanamıyorsunuz. Yani oradan yatırım yapamıyor. Bu sürekli tekrar eden neredeyse sinema endüstrisinin özelliklerinden biri. Yani her proje ne olursa olsun ne kadar seyirci tarafından beğenileceği bilinmeden yapılıyor. Yani şöyle değil, mesela blue jean yapıyorsunuz, satacağı giyecekleri belli. Onu yaparken satacağını biliyorsunuz. Ne kadara satabileceğini biliyorsunuz, kaç tane yaparsanız satacağınızı biliyorsunuz. Ama sinema öyle değil. Varsayıyorsunuz ama siz bir varsayımda bulunduğunuz ilk andan film seyirci karşısına çıkana kadar minimum bir yıl geçiyor. O bir yılda bütün atmosfer değişiyor, seyretme atmosferi. Onun için işte bütün sinema filmleri tek bir film yapmaya kalkarsanız bir risktir. Bir, bir hani iş adamlarının anladığı anlamda bir finansal risktir. Bir tür kumardır. O kumarı aşmanın tek yolu zaten paketler halinde film yapmaktır. O da işte hani Hollywood stüdyolarının, burada da şimdi stüdyo mantığında çalışılan yapımcılar var. O yıl içinde on tane film yaparsanız bir tanesi hepsinin bütçesini karşılama ihtimali yüksek. O zaman kumar olmaktan çıkıyor. Ciddi bir yatırım ve endüstri oluyor. Ama tek bir film yeryüzünde her yerde, bütün ülkelerde her zaman gişe yapıp yapmayacağı belli olmayan bir üründür.
Dijital devrimden, streaming piyasasının gelişmesinden siz olumlu e, bakıyorsunuz ve biraz heyecanlanıyorsunuz gibi e, algıladım ama yanlış mı algıladım?
Şöyle, şu yüzden heyecanlı. Tek heyecanım şu. Bir, bizim sektöre yeni bir kaynak. Filmlerimizin uluslararası seyirciye ulaşması için çok ciddi bir imkan. Çok kolay ulaşabiliyor. Çok zahmetsizce. Çin'de, Japonya'da, Hindistan'da, Güney Amerika'da, kutuplarda filmlerimiz seyredilebilir. Seyrediliyordur bile. Bir, bir hikaye anlatıcısı. Nefis bir şey bu. Bundan para kazanıp kazanmasın önemli değil. Üçüncüsü, filmler sonsuza kadar ulaşılabilir oluyorlar. Yani elektrik denen şey yeryüzünden kalkana kadar, hard diskler tamamen patlayana kadar, istediğin an, istediğin nerede olursan ol benim filmime ulaşabiliyorsun. Sonsuza kadar orada duruyor, seyir, seyredilmek üzere bekliyor. Bu çok mucizevi yeni bir şey bu. Çok yeni bir şey. Onun da piyasa koşulları var. Yani oraya göre film yapmak için çok çeşitli orası var bir kere. Yani bir tane streaming platformu yok. Bedava YouTube'a da koyabilirsin.
Parasıyla Amazon'a da satabilirsin, oraya da yapabilirsin. Bir sürü imkan var. Dolayısıyla seyirci eğitimi açısından müthiş iyi, çünkü seyirci zevkleri gelişecek şekilde çok çeşitli şeyler seyrediyor. Bütün bunlar avantaj. Tek dezavantaj şu, dezavantaj diyemem buna çünkü böyle olacağına inanmıyorum. Topluca bir şey seyre, hikaye seyretmek bizim için kadim bir ritüel. Kadim bir e, ayin. Onun için hala televizyonda maçlar gösterilmesine rağmen stadyuma gidiliyor. Her türlü müziği dinleyebildiğin halde konsere gidiyorsun. Tiyatro oyunları zaten tiyatroda, hani videoya alınmış tiyatroyu mu seyretmek istersin? Salona mı gitmek ister? Herkes de salona gitmek ister. Sinemada salonda topluca seyredildiğinde özel manalar kazanıyor. Bunları bir parça zedeledi ama bu belki pandemi döneminin zedelemesi. Çünkü seyirci sayısı bütün dünyada sinemalarda pandemiden önce yükseliyordu, düşmüyordu. Bütün dünyada topluca toplam seyirci sayısı artıyordu. Buna bir parça zararı var. Onun dışında ben bir zarar... Ha bir de şu küçük ekranla büyük ekran arasında devasa bir fark var. Orada film hikaye anlatmakla sinema için hikaye anlatmak arasında çok büyük farklar. Bu da tabii sinemacıların öğrenmesi gereken bir şey. Yani bu bir engel değil, bu yeni bir durum.
Peki hocam, son sorum. Ee, aslında çifte soru olacak. Ee, bir, hani Türkiye gibi insanların genelde karamsal, karamsar oldukları bir coğrafyada nasıl bu kadar güzel kalabildiniz? Hem e, zihnen hem sanatsal bağlamında e, hem de varlık olarak. E, ikincisi, bizleri izleyenlere son mesajınız ne olacak?
Estağfurullah. <laughs> Enseyi karartmayın. Son mesajım budur.
<laughs> Çetin Altan'a da bir gönderme yapmış oldunuz.
Evet, <laughs> evet. Ee, yani hepimiz öleceğiz. Bizden çok daha feci şeylerin içinden geçmiş bir e, atalardan geliyoruz. Korkunç korkunç, daha geçmiş güzel değildi, korkunçtu. Savaşlar, cinayetler, ölümler çok daha fazlaydı. Hastalıklar çok daha hızlıydı. İnsanlar daha kısa yaşıyorlardı. Biz çok şanslı bir jenerasyonuz, yeryüzü jenerasyonu olarak. Buradan büyük bir kurtuluş elde etme imkanımız var. Bu imkan var, biliyoruz yani. İklimi düzeltebiliriz. Mümkün bu. Yani bunu görüyoruz. Yok etmek yerine tam tersine. Bütün hastalıklara çare bulabiliriz. Hiçbir kimseyi aç bırakmayabiliriz. Bu imkanların hepsi var. Eskiden yoktu. Bu imkanlar var diyemezdik eskiden. Şimdi görüyoruz. İlaç dağıtıyoruz. İnsanlar iyileşiyor bedava. Mümkün bu. Muazzam bir kaynak yarattı. Entelektüel ve maddi kaynaklar yarattı insanlık. Bütün bunlar insanlık yararına kullanılabilir. İtin kopuğun elinde birikmesi engellenebilir. İt kopuk diyorum çünkü bu kadar büyük bir, yani elindeki maddi imkan arttıkça vicdanı azalan insanlar var yeryüzünde. Bunları engellersek toparlanır.
Buna inanıyorum ben yap olabileceğine ve buna inanan tek kişi değilim. Esas hoşuma giden şey o. Buna inanan milyonlarca insan var. İnternet sayesinde tanıştık onlarla. İnternet sayesinde azı, iyilik düşüncesinin azınlıkta olmadığını da gördük. Kötülük çokça, bak ben bir sinemacı olarak şunu keşfettim. Kötü karakter bir filmi seyredilir kılıyor. Herkes kötü karakterleri daha çok seyrediyor, daha çok ilgileniyor. Ölüm bile o kadar garip bir şey olduğu için doğumdan daha ilginç. Bu bizi yanıltıyor. Buna duyulan ilgi bizdeki kötülüğün işareti gibi görünüyor. Biz, biz dünyada kötülüğün çoğunlukta olduğunu zannediyoruz hikayeler yüzünden, hikayeleri yanlış anladığımız için. Onlar sadece çok ilginç. Biz hikayelerde anlatılandan çok büyük, daha büyük bir çoğunluğa sahibiz. İyilik çoğunluğu. Yani iyilik ve kötülük diye biraz fazla basit kavramlar ama daha kolay anlaşılsın diye böyle söylüyorum.
Böylelikle neden güzel kaldığınızı da anlamış olduk.
Çoğunlukta olduğumuz için.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.